Hello everybody, today we are going to learn how to express likes and dislikes. Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde İngilizce'de sevdiğimiz veya sevmediğimiz şeylerden, yapmaktan hoşlandığımız veya hoşlanmadığımız aktivitelerden bahsederken kullandığımız bazı ifadeleri ve bu ifadeleri kullanırken dikkat etmemiz gereken noktaları göreceğiz. Başlayalım. Like, beğenmek, hoşlanmak, sevmek gibi anlamlara gelir. Evet, aşağıda da verdiğim gibi I, you, we, they öznesinden sonra like yani fiilin birinci halini kullanıyorum. Daha sonra verb ing, fiile ing takısı ya da noun yani isim getirebiliyorum. He, she, it öznesinden sonra ise likes yani fiile s takısı getiriyorum. Bu çok önemli. Buna dikkat ediyoruz. Daha sonra verb ing ya da noun kullanabilirim. Örneklerimize baktığımızda I like English. Ben İngilizceyi severim. You like math. Sen ya da siz, biliyorsunuz you öznesi sen ya da siz anlamına geliyor. Matematiği seversin ya da seversiniz. We like art. Biz görsel sanatları severiz. They like social studies. Onlar sosyal bilgileri severler. He likes, gördüğünüz gibi S takısını getirdim. Physical education. O beden eğitimini sever. She likes playing volleyball. O voleybol oynamayı sever. Evet, love sevmek anlamına geliyor. Love, like ifadesinden farklı olarak daha güçlü bir anlama sahiptir. Yani çok çok sevmek anlamında diyebiliriz. I, you, we, they öznesinden sonra yine love fiilin birinci hali. He, she, it'ten sonra ise loves yani fiile s takısı getiriyorum. Unutmayalım arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. I love action movies. Aksiyon filmlerini severim. We love science fiction. Biz bilim kurguyu severiz. They love horror movies. Onlar korku filmlerini severler. He loves Spider-Man. O örümcek adamı sever. She loves Harry Potter. O Harry Potter'ı sever gibi. Evet, şimdi de olumsuz yapmak için kullandığımız ifadeler dislike, don't like ya da doesn't like'a bakalım. Sevmediğimiz, hoşlanmadığımız şeyleri ifade ederken cümleyi olumsuz yapmak için don't like ya da doesn't like ya da dislike'ı kullanmamız gerekiyormuş. Şimdi aşağıya baktığımda yine I, you, we, they öznemizden sonra don't like'ı kullanıyorum. He, she, it'ten sonra ise doesn't like kullanıyorum. Örneklerimize bakalım. I don't like checkers. Damayı sevmem. You don't like playing chess. Satranç oynamayı sevmezsin ya da sevmezsiniz. They don't like dodgeball. Yakan topu sevmezler. He doesn't like hopscotch. O sekseyi sevmez. She doesn't like blind man's buff. O körbeyi sevmez.
Evet, devam edelim. Evet, size burada şimdi bir not vermek istiyorum. Az önce söylemiştim zaten bunu. Don't like yerine dislike, doesn't like yerine ise dislikes yani s takısı getirerek kullanabilirim. Örneklerimize bakalım. I dislike fishing. Balık tutmaktan hoşlanmam. We dislike doing origami. Biz origami yapmaktan hoşlanmayız. They don't like dancing. Onlar dans etmekten hoşlanmazlar. He dislikes, s takısını gördük. Singing songs. O şarkı söylemekten hoşlanmaz. She dislikes doing puzzles. O puzzle yapboz yapmaktan hoşlanmaz. Evet, şimdi hate ile devam edelim. Hate nefret etmek anlamına geliyor. Hate dislike'dan farklı olarak daha güçlü bir anlama sahip arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yine I, you, we, they öznelerimizden sonra hate yani fiilin birinci halini kullanıyorum. He, she, it'ten sonra ise yine s takısı getirerek hates ifadesini kullanıyorum. Örneklerimize bakalım. I hate cheese. Ben peynirden nefret ederim. You hate salami. Sen ya da siz salamdan nefret edersin ya da nefret edersiniz. We hate sausage. Biz sosisten nefret ederiz. They hate egg. Onlar yumurtadan nefret ederler. He hates olives. O zeytinden nefret eder. She hates drinking coffee. O kahve içmekten nefret eder gibi. Evet, şimdi de biraz alıştırma yapalım. Look at the pictures and fill in the blanks. Resimlere bakıp boşlukları dolduruyoruz. Evet, burada videoyu durdurup kendiniz doldurabilirsiniz önce. Videomuzun ilerleyen zamanlarında ben size cevaplarını yazacağım. Evet, birinci resmimize baktığımızda satranç oynamayı seviyorlarmış. Burada ben öznesini kullandım. Ve baktığımda like ifadesini kullanacağım. I like playing the chess. Satranç oynamayı severim. İkinci resimde ise dans ediyorlar ve bu sefer love fiilimizi kullanacağız, değil mi? Çok seviyorlar çünkü. They love dancing. Onlar dans etmeyi severler. Yani çok severler bu sefer. Evet, devam edelim. Bu sefer fiillerimi vermedim. Burada fiillerimizi resimlere bakarak kendimiz bulacağız. Hem de nasıl koyuyormuşum fiillerimizi öğrenelim. Burada çocuk ne yapıyor? Televizyon izliyor. Bu sefer sevmeyecek televizyon izlemeyi. Ne ifadelerimi kullanıyordum? Doesn't like, don't like ya da dislike ifadelerimi kullanıyordum. Burada öznem he olduğuna göre dislikes ya da doesn't like ifadesini kullanabilirim, değil mi? O zaman söyleyelim. He dislikes watching TV. Gördüğünüz gibi watching yani fiile ing ekini getirdim. Ya da he doesn't like watching TV de diyebilirim.
Dördüncü resmimde ise kız bilgisayar oynamayı, bu sefer bilgisayar oynamaktan nefret ediyor diyeceğim, değil mi? Çünkü emojimde nefret ifadesi var. O yüzden nasıl söylerim? She hates playing computer diyeceğim, değil mi? Bilgisayar oynamaktan nefret eder. Beşinci resmimizde ise çocuğumuz ne yapıyor? Yapboz yapıyor ve yapboz yapmayı seviyormuş. Nasıl söylerim? He likes doing puzzle. O yapboz yapmayı sever. Evet, altıncı resmimizde ise baktığımızda çocuk futbolu seviyor, değil mi? Bu sefer fiil kullanmayacağım. İsim kullanacağım. Nasıl kullanıyormuşum bakalım. Ve bu sefer çok sevmek, yani love kullanacağım. He loves football. O futbolu sever diyorum. Evet, burada cevaplarımız var. Buradan kontrol edebilirsiniz. Evet, şimdi biraz da tekrar negatif, yani olumsuz nasıl yaparım onlara bakalım. I like playing chess. Satranç oynamayı severim. Bu ifadeyi nasıl olumsuz yapıyormuşum? I don't like playing chess ya da I dislike playing chess diyerek. İkinci cümlemizde ise she likes reading a book. O kitap okumayı sever. Olumsuz yapmak istersem she doesn't like ya da she dislikes reading a book diyormuşum. Evet, üçüncü cümlemde ise Ceren likes playing the guitar. Evet, Ceren gitar çalmayı seviyormuş. Olumsuz yaparsam eğer Ceren doesn't like ya da Ceren dislikes playing the guitar diye cevap verebilirim arkadaşlar.